Böcek var mı diyeyim?
Yok. Abi dinle. Bu gizli kaynağı açıklayacağım size.
Evet.
Ama çok heyecanlıyım şu an, kimse yok değil mi?
Yok oğlum söyle lan artık.
Televizyon.
Siktir lan ya. Dalga geçer gibi burada bir de şovlar yapıyor bize. Oğlum manyak mısın lan? Televizyon herkesin evinde var ya. Bu kadar gizli bir bilgi olsa televizyondan öğrenebilir misin ya? Allah Allah. Öyle değil mi ya?
Yani doğru. Doğru söylüyor adam.
Bu olayların hepsi ama hepsi dünyayı yöneten, aşırı gizli ritüelleri olan ezoterik ailelerin, gizli toplulukların işi.
Evet.
Sen nereden biliyorsun Hasan abi?
WhatsApp grubundan. WhatsApp grubumuz var. Bizim çok yakın bir ahbabımız WhatsApp grubunda ve bunlar dünyayı yöneten yedi aile. Yedi aile.
Hadi bakalım.
Bakın fark et.
Uğraşıyorlar bizle.
Ee, ben gördün mü bakın.
Ee, uğraşıyorlar hepimizle.
Konuya girdiğim anda elektrik gitti.
Vallahi elim titriyor bak.
Oğlum bakın.
Seyit abi dur, sakin ol Seyit abi.
Elim titriyor oğlum benim ama uğraşıyorlar bizle.
Seyit abi. Kolonya getir şu adama.
Kolonya yok abi. Bak fazla gelecekse anlatmayayım Seyit.
Seyit abi.
Fazla gelecekse anlatmayayım.
Ama bunlar hepimiz, hepimizin bilmesi gerekiyor. Bunları anlat tamam.
Lütfen dinle o zaman.
Dur sakinim sakinim.
Bizim, bizim Yakup.
Uğraşmayın lan bizimle.
Ya açık açık
İyi dedin onu.
Tamam,
konuşalım.
Onu iyi dedin.
tamam, tamam.
Arkadaşlar.
Ben çözdüm, herkes çözdü sizi.
Madem çözdünüz niye söylüyorsunuz? Beni yakacaksınız ya. Allah Allah.
Tamam, tamam, tamam. Yok, yok çözmedik ki. Sadece biz Yıldızlar'da oturuyoruz.
Tamam.
Yakup diye bir ahbabımız var.
Yakup.
Evet, bunların içine sızdı.
Heh. Evet.
Ve bunlar çok nadir zamanlarda bir araya geliyorlar.
Ne diyorsun ya?
Bu kadar mıyız arkadaşlar? Ya üç kişi miyiz ya? Ya biz dünyayı yöneten yedi tane aileyiz alt tarafı ya. Bir toplanalım diyoruz, toplanamıyoruz.
Efendim, Bernard'ların misafiri varmış. Sam Amerikan başkanıyla yemekte, Charlie de karısından izin alamamış.
Ya halı saha maçına adam mı çağırıyoruz ya? Dünyayı yönetecek adamın karısından izin alamaması ne demek ya? Vallahi bu şu işi bir ciddiye alın, gözünüzü seveyim ya. Bir toplaşamadık ya.
Vallahi durumlar bu şekilde müdürüm.
Müdürüm mü? Nüfus müdürü müyüm ben? Müdürüm ne ya? Vallahi tat tuz heves bırakmıyorsunuz ya arkadaşım ha. Rihanna geldi mi?
Geldi. Rihanna gel.
Kızım oynama, Allah'ını seversen oynama, tamam.
Yeter. Nasılsın kızım? Albüm tuttu mu?
Albüm tuttu efendim.
Bak kızım, Madonna, Lady Gaga, Katy Perry kliplerinin hepsinde bir, bir şey, bize ait bir sembol gösteriyor. Sen niye sadece klibi çekip sallanıp gidiyorsun?
Yönetmen öyle uygun gördü efendim. Sonuçta iş hayatı. Work, work, work.
Tamam kızım, tamam. Masaya da şey yapma. Kafayı yiyeceğim ya. Yönetmen öyle uygun görmüş diyor ya. Kızım bak bundan sonra kliplerinde böyle görmek istemiyorum. Bir göz, bir üçgen, bir geometrik şekil, bir eşkenar üçgen bir şey koy en azından ya.
Haklısınız efendim. Çok özür dilerim. Müsaadeniz olursa ben gideyim. Evde çocuk bekler.
Müsaade senin Rihanna.
Bu kız nasıl böyle bu hale geldi ya? Vallahi kafayı yiyeceğim.
Maşallah, maşallah iyi ama.
Nasıl maşallah ya? Dünya yöneten yedi aileyiz, bir küçük kıza söz geçiremedi diyecekler ya. Olur mu böyle şey?
Efendim bir sorun var.
Ne sorunu var ya?
Yıldızdere projemiz ifşa olmuş.
Ne? Nasıl olur ya? Nasıl olur bu projeden yalnızca buradaki yedi ailenin haberi vardı?
Jacob Bey'le sekiz aile.
Nasıl Jacob Bailey sekiz?
Ee, Jacob Bey dünyayı yöneten ailelerden birinden kız alınca otomatik olarak sekizinci aile olarak...
Ne anlatıyorsun? Ne kızı alması, ne sekizi ya?
Efendim çok affedersiniz, orada bir yanlış anlaşılma olmasın. E, Jacob değil, Yakup. Yakup Mandıralı ben. Merhabalar, merhabalar hocam. Çok affedersiniz. Artık ben de dünya yöneten ailelerden birisinin içine girmiş bulundum. Bu arada mutlaka bekliyorum Çorum'a da. Sonuçta ne demişler? Çorum dünyanın merkezi, öyle değil mi?
Ne anlatıyorsun kardeşim sen ya?
Benim bir şey daha vardı hocam, onu ben size şey yapayım. Şimdi benim yeğen var bir tane, Amerika'ya göç etmek istiyor. Dayı dedi, senin dedi bağlantıların vardır orada green card muhabbetine. Ben şöyle kimlik fotokopisini de getirdim. Onu diyorum acaba, acaba diyorum ona bir green card şey yapabilir miyiz o dünya yönetme açısından?
Ya saçma sapan şeylerle uğraştırıyorsunuz beni ya.
Tamam efendim, ben bu konuyla ilgilenirim.
Vallahi tadım tuzum kalmadı ya.
Şey ol, bir de arsa meselesi vardı onu.
Ya çıkalım gidelim gözünü seveyim ya. Kızım bak.
E peki efendim Yıldızdere ne olacak?
Yıldız Dere'nin de elektriğini kesin gitsin.
Tamam.
Bu adamın da her şeyden haberi var.
Evet.
Öldürün bunu.
Öldürün mü?
Ama iki B arazisi o, çünkü onu yakmak gerekiyor dediler bana. Aa!
Ya abi ondan sonra Yakup abiden hiç haber alamadık.
Aman be.
Elektrikler geldi abi, güzel.
Yani Hasan abi ben anlamadım. Biz Yıldız Dere Köyü olarak neden bütün dünyanın derdi olmuşuz?
Çünkü zamanında çok iyi koymuş.
Ulan bu
Ee, Geçilebilmez.
Hasan göre.
Geçilebilmez.
Evet.
Neyde koymuşuz ya? Bizim amatör kümede takımımız bile yok. Bir şey soracağım ya. Elektrik idaresini aradınız mı?
Yo. Yo. O ne?
Vallahi helal olsun size ya.
Bir şey demiyorum ben daha. Tamam eyvallah.
Olay tamamen küresel güçlerle alakalı olduğunu düşünüyorum kardeşim ya.
Lan küreselcilerin kesinlikle ne alakası var ya? Küreselcilerin işi değil bu. Amerika'nın en çok işine geliyor bunlar.
Ama bak Seyit'im sabahtan beri anlatıyorum. Sizin ikinize katılmıyorum. Yedi tane aile dedim. Sekizinci bizimki oluyor.
Ya boş boş konuşma ya.
Ne alakası var ya?
Seyit abi haklı
Bir
Vallahi billahi
olduğun yerler var.
susun ya.
takmışım.
Ya bir susun ya. Sabahtan beri bir şey demeyeyim diyorum. Nasıl bir cahilsiniz siz ya? Biraz açın okuyun ya. Allah Allah. Elektrik idaresini arasaydınız çözülürdü her şey. Hepiniz de haksızsınız bence. Baba ben eve gidiyorum. Ders çalışacağım, sınavlarım var. Sadece şunu söylemek istiyorum. Dünya sizin etrafınızda dönmüyor. Haberiniz olsun. Hadi eyvallah.
Ee, bir dakika bekle Ahmet. Oğlum ya bir şey söyleyeceğim. Yani aslında geçen Rıza ammi traktörle geri gelir gelirken trafoya aslında çarpmıştı ama çok emin değilim, onunla mı alakalı olabilir emin değilim.
Bu arada
Peki küresel güçlerden emin misin?
Ondan eminim işte.
Tamam.
Ondan eminim de Ahmet gitti.
Ahmet'in dediğinin yarısı doğru da dünya dönmüyor bu arada, onu da ben belirteyim.
He sen şeyi mi kastediyorsun? Etrafınızda dönmüyor der ki hiç dönmüyor mu diyorsun?
Dünya dönmez kardeşim, tamam mı?
Aslında dünyanın yatak gibi böyle düz olduğu konusunda hani söyleniyor, konuşuluyor.
Şöyle dönmüyor.
Neden böyle bir şey diyorsun ki? Senin yatağın düzse dünya düz mü yani?
Ben öyle olduğunu varsayıyorum.
Ama bu senin varsayımın. Benim varsayımıma göre arkadaşlar bu bütün her şey stüdyolarda yapılıyor.
Güneş ne? Ne?
Ay da yok, uzay da yok. Gerçekten.
Oradan çekmediler mi fotoğrafı ay gittiler
Bana bak.
Ya stüdyo diyorum sana.
de?
Seyit abi, sen sen Amerika'yı savundun.
Stüdyo diyorum.
Ben kimseyi savunmadım.
Savundun.
Çıkar göster!
Lan neyini göstersin adam?
Çıkar göster!
Ya sen, sen
Yeter, siz de konuştun.
Çıkar göster!
savundun. Neyimi gösterin?
Alçak adam!
Sensin lan sen.
Dur, öyle yapma, öyle yapma.
Başlıyor şimdi mutfakta.